Seni hiçbir şey unutursam da ben, unutursam da ben, unutturamam seni hiçbir şey. Unutursam da ben, unutursam da ben, her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Bir sisli hazan kesilir, ruhum eğer görmesem, neşemde sen, hüznümde sen, bilmem ki nasıl söylesem. Neşemde sen, hüznümde sen, bilmem ki nasıl söylesem.
Korusun. Yaklaşalım, yaklaşalım ve bir tanesini, evet, ustamız burada, çok ağzınıza, yüreğinize sağlık. Hepsi adalarda oturan bütün müzisyenler ve koristlerin tamamı, solistlerin tamamı adalarda oturuyor değil mi Ercan Başkanım?
Evet, birkaçı karşıda ama yazın buradalar. Hepsi
Ara transfer. Onlar da kiralık geldiler. Kiralık.
gönüllü olarak hepsi, şunu da ifade edeyim, yerimde duramıyorum. Hepsi gönüllü. Gerçekten bu işi sevgiyle yapıyorlar. %90'ı adalı.
Adalı.
Gerçekten ben yürekten teşekkür ediyorum. Gönüllü olarak Adalar Belediyesi korosu olarak talep ettiler. Biz de destek veriyoruz. Çünkü adalar kültür ve sanatın asıl olması gereken ilçelerden biri. Nasıl, ne demiş Gazi Mustafa Kemal Atatürk? Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Sanattan ayrılmayalım. Sanat birleştirir, ayrıştırmaz. Buradan da Ferdi Başkanımıza.
Peki onlar zaten mikrofonu bir alabilir miyim oradan? Şöyle bir alayım mikrofonu. Bir soracağım ben. Koroya soracağım. Onlar da yayın başlarken bize dediler ki biz Ferdi Zeyrek için onun en sevdiği şarkılardan birisiymiş. Müzeyyen Senar'ın yorumladığı o şarkıyı Unutturamaz Seni Hiçbir Şey şarkısını söyleyebilir miyiz? Biz Müzeyyen Senar'dan bir açalım arkadaşlar. Müzeyyen Senar da çok güzel söylüyor. Yayına da onunla başlamıştık. Onunla başlamıştık zaten. Evet. Şimdi gelecek. O şarkıyı biz de söyleyebilir miyiz dediler ve biraz önce çok da güzel yorumlar. Buyurun.
Seni hiçbir şey unutursam da ben, unutursam da her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylersen. Her yerde sen, her şeyde sen, bilmem ki nasıl söylersen. Bir sisi hazan kesilir, ruhum eğer
Gel. Şimdi koroya soracağım tabii, çok güzel söylüyorlar.
Şimdi en son ölümünden bir hafta önce Ferdi Başkan aradı. Gözaltına alındıktan sonra çıkınca ilk gelen Ferdi Zeyrek'ti. Ziyaret etti Ankara'da. Vehbi Bakırlıoğlu ile Önder'le geldiler. Mahcup bir halde iki avucunu bir araya getirmiş ve o iki avucunu da dizlerinin arasına sıkıştırmış, boynunu bükmüştü. Mahcuptu. Sanki bizim yaşadığımız haksızlığın sebebi kendisiymiş gibi böyle mahcup bir ifadeyle anlattım ben yaşadıklarımı. Ya başkan dedim, sen böyle yapacaksan ben anlatmayayım. Bırak boş ver, geçti gitti ya. Ama olmaz ki dedi, yani böyle yani bu haksızlık, bu kadar haksızlık bu ülkede olmamalı dedi. Böylesine insanları alıkoymak bu kadar kolay olmamalı demişti. Ve en sonda geçen hafta ölmeden önce aradı. Serhan abi dedi. Abi derdi, hatta abim derdi size. Size abi derse abim gel, gel bana anlat abim derdi. Böyle bir insandı. İçten de ama samimiyetiyle ablam anlat derdi. Gel aradı, dedi ki abi dedi, Sipil Dağı'nda dedi Manisa Tarzan'ı anacağımız bir programa hazırlanıyorum dedi. Haberin olsun dedi. Ne zaman sana uygunsa dedi biz burada programı yapacağız dedi. Sana söz Ferdi Başkan. Manisa Tarzan'ını ve seni oraya anmaya geleceğiz. Memleketine, canın ciğerin Manisa'ya geleceğiz. Manisa aşkı başkaydı zaten Ferdi Zeyrek'in, Özgür Özel'in. Şimdi soracağım, siz izlediniz Ferdi Zeyrek ve onun adına da şarkı söylediniz. Adalılar olarak. Neler hissettiniz? Ferdi Zeyrek'i herhalde bir hafta önce tanıdınız.
Daha önce de tanımıştım Ferdi Zeyrek'i televizyondan çok sevimli, çok dost, çok cana yakın gelmişti bana. Gerçekten çok büyük bir değeri kaybettiğimiz için ve çok ani bir şok etkisiyle kaybettiğimiz için ben şahsen çok üzüldüm. Hele Sayın Özgür Özel'in o konuşması sırasında göstermiş olduğu o duygusallık beni daha çok etkiledi. Gerçekten o başkanımıza ve bütün camiaya, bütün CHP'ye ve bütün Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Özellikle eşine, kızına ve ailesine, bütün sevenlerine, kızlarına, ailesine ve bütün Manisa'ya ve bütün Türkiye'ye başsağlığı diliyorum.
Kızlarına.
Gerçekten ve sabır diliyorum. Gerçekten çok çok acı bir ölüm ve ani bir ölüm.
Evet.
O çok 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 üzücü.
Ani, sarsıcı bir ölümdü. Kızı yarın LGS sınavına giriyor. Babasına verdiği sözü tutacak. Ben o sınava gireceğim ve mimar olacağım baba dedi.
Öncelikle kızına başarılar diliyoruz yarın ve bütün çocuklarımıza LGS sınavında zihin açıklığı, Allah zihin açıklığı versin diyorum. Başarılar diliyorum çocuklar, sizi seviyoruz. Yarın en güzelini yapacaksınız. Başta da Ferdi Zeyrek'in kızı. Ah ah, o konuşmasıyla hepimizi kas katı kesmişti. Şimdi birazdan reklama gideceğiz. Bugün